Merhaba sevgili takipçilerim. Mutfak Sevdası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle az yağda fırında patates yapacağız. İyi seyirler dilerim. Öncelikle yıkamış olduğumuz 1 kilo patatesimizi kabukları ile birlikte ince ince dilimleyelim. Daha sonra genişçe bir kaba alıp 1 litre su ile ıslatıp nişastasının geçmesi için 10 dakika bekletelim. 10 dakika beklettikten sonra tekrardan yıkayıp baharatlayalım. Baharatlarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Kullandığım baharatları açıklama kısmında bulabilirsiniz. Baharatladıktan sonra güzelce karıştırıp yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine döşeyelim. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında 1 saat kadar pişirelim. Dışı çıtır, içi yumuşacık oldu. Deneyeceklere afiyet olsun. Yapması kolay, lezzeti olay bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Çocuklarınızın da çok seveceğinden eminim. Deneyeceklere afiyet olsun. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.